Selamlar değerli dostlar. Kombinizde su seviyesi basıncına nasıl bakabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda e, burada e, mode ve e, kapatma tuşu e, yer alıyor. Burada bu ikisine e, şu anda kombi açıkken aynı anda bastığımda e, şu anda gördüğünüz gibi burada e, bar kısmı yer alıyor. Şu anda e, bir nokta bir, bir nokta iki olarak gözüküyor ve burada e, yukarıda e, burada dijital ekrandan okunan bir iki bar arasında olmalı diyor. Eğer bir ve iki bar arasında değilse e, tekrardan burada e, su e, basmanız gerekiyor doldurma vanasıyla e, beraber. Basınç değerini tekrar bir ve iki seviyesine çıkarıyorsunuz. Yani burada ideal değer bir ve iki. Tabii ki sizin kombiniz e, farklı olduğunda bu yönteme erişmek de farklı olabilir. Sizler dilerseniz e, kullanma talimatından veya e, internette araştırarak nasıl e, su seviyesine bakacağını e, öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi burada e, hem e, mode ve e, kapatma tuşuna ikisine aynı anda bastığımızda burada ekranımızda e, kombi e, su seviye basıncımızın barını burada görüntüleyebiliyoruz. Dediğim gibi hem burada kullanma talimatından hem de e, internetten araştırarak bu şekilde öğrenebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde kombinizde e, su basınç seviyesini görebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.